Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal taş topluyoruz arkadaşlar. Ben 1, 2, 3 tane topladım. Ama şu an 2 tane var elimde.
Hadi topla bakalım. Burası neresi?
Amasra.
Hmm. Evet, şöyle gösterelim.
İnsanlara tanıtayım.
Hadi tanıt. Buraya konuş.
Şimdi doğal taş arıyorum. Bu doğal taş.
Bakayım.
İki tane doğal taşım vardı. Bir tanesi düştü.
Allah Allah.
Onu buldum. Ama bir tane daha taş buldum.
Bir de şu tarafa bakalım, gel.
Dur dur. O taşı bulayım.
Hı.
Gelin şimdi o tarafa bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım sen de yerlere bakalım.
Buldun mu?
Buna bakalım. Buraya da bakalım. Burada en fazla burada buldum. Bulduklarımı elimde göstereyim böyle.
İstersen gidelim. Ne dersin?
Hayır. Toplamaya devam.
Kapatalım videoyu.
Hayır, kapatmıyorum.
Tamam.
Durdurmak yok. Sahilin sonuna kadar ilerleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Doğal taşlar. Bu senin.
Bak bakalım.
Dur bak, bu senin.
Oo.
Bulduklarım.
Çok güzeller. Bir şey diyor musun?
Ama toplamaya devam.
Toplamaya devam.
Çoğu yeşilleri cam, çoğu yeşilleri taş.
Hı.
Böyle ucu sivrim diye böyle bakın.
Evet, topla. Elinizi keserse bilin ki cam.
Evet.
Onları almıyoruz.
Bugün benim elim kutuya sıkıştığı için böyle oldu.
Tamam. Hadi kapatalım artık.
Hayır. Ben ne zaman istersem o zaman. Bu da bir taş. Taş. İki tane taş buldum.
Evet.
Ama taş dediysem.
Minel bayağı taş buldu. <laughs> Kuş tüyü.
Bunu da beni takip edenlerden birinize hediye edebilirim. Kuş tüyü.
Allah seni.
Arıyorum böyle.
Evet, görüyorsun Minel taş arıyor her yerde.
Doğal taş.
Doğal taş arıyor. Ama bazen çok güzel buluyor.
Bazen bulamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Hadi hoşça kalın.
Kuş tüyü de beni takip edenlerden, en güzel like atanlardan hediye ederim.